Ukrayna'nın eski adı Rutenya bölgesinde hayata geldiği ve bir köy papazının kızı olduğu düşünülen Hürrem Sultan'ın asıl adı Aleksandra Lisowska'dır. Henüz genç bir kızken Tatar akıncıları tarafından bin beş yüz yirmi yılında on beşli yaşlarında kaçırıldığı, Kırım Hanı'nın himayesine girdikten sonra Topkapı Sarayı'na sunulduğu tarihçiler tarafından kabul görmüş bir rivayettir. Sarayda aldığı eğitim sonrasında herkesi etkilemeyi başarmış, güler yüzü, cana yakınlığı ve etrafına saçtığı neşesi sonrasında ona Farsça'da sevimli anlamına gelen Hürrem adı verilmiştir. Zekasıyla herkesin ilgisini çeken Hürrem Sultan'ın saraya gelişi ve Kanuni Sultan Süleyman ile tanışması hakkında kesin bir bilgi yoktur. Hürrem Sultan'ın saraydaki pozisyonu Kanuni Sultan Süleyman'ın resmi nikahlı eşi olmasıyla artmış, düğün Şehzade Cihangir'in doğumundan sonra Haziran bin beş yüz otuz dörtte gerçekleştiği düşünülmektedir. Hürrem Sultan cariye olarak geldiği saraydan altı çocuk sahibi bir sultan olarak on beş Nisan bin beş yüz elli sekizde İstanbul'da vefat etmiştir.